Bu topraklarda yeşeriyor umutlar. Bu topraklarda hasat oluyor azmin ve fedakarlığın. Emeği, ekmeği ve vatanı uğruna her sabah kalkıp tarlasına giden çiftçiler, toprağa can vererek bir ülkenin geleceğini aydınlatıyor. Bu topraklarda başlıyor değişim. Bu değişime katkı sağlamak için yerelden kalkınma ilkemizle çiftçilerimize fide, fidan, tohum, makine teçhizat desteği, tarımsal sulama, enerji, dijital tarım, mera ıslahı, veterinerlik hizmetleri ve üretim tesislerimizde destek oluyoruz. Tüm bunları yaparken gücümüzü geçmişten, her şeyimizi borçlu olduğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten alıyoruz. Milli ekonominin temeli ziraattir. Biliyoruz ki üretim varsa gelecek var. Çiftçi varsa umut var.